Hepinize merhaba arkadaşlar. Bisiklet sürüyoruz. Gece gece bu çocuk da bir ağlıyor duruyor. Neyse. Hmm. Böyle, böyle köpekler geliyor. Telefon havası atıyor sanki. Köpek hayvan ya. Sanki bir şey dedik. Senin de telefonun varmış. Ne yapayım ben telefonu? Video çekiyorum. Al. Tövbe tövbe. Gece gece günah sokacak beni de ya. Bir çakacağım ağzına şimdi. Beyler. Bu mala görünmüyor. Mal işte bu. Eks. Kendine bir şey söylüyor. Beni de. Ben telefon için mi yapıyorum? Video çekiyorum. Allah Allah ya. Takipçiler için video çekiyorum bilmem ne. Aksiyon oldu lan. Çocuğa kafayı taktım. Bizim binaya girelim. Bakalım ne yapıyor. Bizim bina sakin bir yer değil. Bu aralar da değil. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin dedim. Duydunuz mu? Size böyle yapın. Herkese deyin. Kolay gelsin deyin. Oğlum buradan yakın görünüyor. Oraya bakacağım. Dikkatim bozuluyor. Buradan girelim. Az önce çok hızlı girmiştim. Elimde telefon vardı. Oh, biri var burada. Ah. Evet. Ben gittim. Burada. Nereye gidiyor galiba? Tanıdım komşumuz. Komşumuzun kuzen diyelim. Yani yabancı değil. Yabancılar değil. YouTuber oldu. YouTuber galiba. Hadi ilk defa gördüm. Işığın babasıdır. Sürüyor. Hmm. Allah bir dakika. Bir İyi yapmış. Kedicik git git kedicik git. Sağ sola bak, kırmızı ışık bize. Sana kırmızı ışık, bana yeşil ışık. Sen kimsin? Ha? Burada. Ay, ben niye böyle yapıyorum? Gideyim bir markete gireyim. Markete girelim. Markete gireceğim. İnşallah bisiklet olmaz. Kaynakları da var. Ben çalanı döverim. Ay şikayet ederim pardon. otuz bir. Selamünaleyküm ablam ablam. Allah. Hiçbir şey almayacağım. Vazgeçmişim.
Ne oldu? Aziz Allah. Aziz Allah dedik. Ezan okunur okunmaz. Giriyorduk. Göte şöyleydik. Ne yapıyorsun ki? Bisikleti şuraya koyalım mı? Koyalım. Koyalım. Hop. Yasak diyelim. Yasaksa yasaktır. Durdururuz. Bir de şey yasak değildir. Nasılmış? Gollerini bilsem ben şey gelince size gizlice atacağım, merak etmeyin. Cipslere bakıyorum. Sezon. Ben bunu almıştım. Dört tane vardı. Abi onu vardı benim olsun dedi. Neyse kapatıyorum. Sonra aç. Kızlar size öneriyorum kızlar. Böyle bir çikolata yirmi üç lira olur mu? Bunlar ne lan? Bunu niye buraya koyuyor? Böyle kapatmam lazım. Param olsaydı alırdım da annem para vermiyor ki. Lan! Gidiyorsun. Bir şey kaybettim. Buraya kim koydu lan? Ben oraya koymuştum. Şahitler. Biti var. Biti lan. İçeride kavga çıktı bu arada. Çekemedim. Keşke çekseydim. Beyler. Buradan giriyoruz. Evet. Bizim şey, bizim bahçeye bilinmeyen kişiler girmiş. Hop hemen koruyalım bizim bahçeyi. İnşallah yollarız. İnşallah. Enes'miş lan. Korktum. Buradan kayacağım mı? Kayarım inşallah. Beyler silah. Aziz Allah. Allah'ım sen beni koru. Allah'ım ikidir öksürüğünde bıraktım. Allah'ım sen beni koru Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Oha arabaya bakın. Arabaya bak. Neyse önüme sağlayalım. Size çarpıyordum tıra. Oh, wow. Araba geliyor. Motor geliyor. Görmeliyiz. Motor bir çarpacaktı bana. Ya bakın. Evde ne yapıyorlarsa. Adam atletle geziyor. Ben bisiklet sesi geliyor. İşte yoktur. Bir takip ediyorlar. Bir kemal yazıyorlar. O kadar. Başka bir şey yapmıyorlar. Yapıyorlar da. Yapıyorlar mı? Sim yazıyorlar. Video yazıyorlar. Çok şey yapıyorlar.
Videomuzu yine çekmem lazım oluyor. Ama gece olduğu için çekemem. Videonun sonuna gelmek de istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle inelim. Bir dakika. İnelim. Mal bunlar. Şahin. Minnoşum orada yatıyor. Bakın anamın tepkisine bakalım. Bir dakika. Bisikleti söküyoruz C. Bisikleti de çekelim. Oh yeah, yakışıklı. Kapıyı aç kapıyı. Ay göstermeyeyim. Bisikleti çekelim. Evet, bisikleti çekiyoruz. Bir dakika. Sokuş çekeyim, sıkıntı oluyor. Bir dakika, inşallah görürsünüz. Hop sokalım. Anne. Bir dakika, ben merdivenden çıkıyorum. Bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kısa değil, geç olduğu için az durduk. Şimdi var mı? Tamam. Şurada gidiyoruz. Neyse. Görüşürüz. Evet beyler. El yıkama partisi. Diyorum işte. Umarım beğenmişsinizdir. Kısa sürdü. Eğlencesi de olabilir. Ama ben eğlendim. Siz de eğlenmişsinizdir inşallah. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yıkıyorum anneciğim. Annemle suyu alıyorum. Kapıyı kapatıyorum. İşte. Evet. Böyleydi bugün. Ee, abone olmayı, like atmayı, like atmanızı ve paylaşım yapmanızı, herkese paylaşmanızı ve e, her videomu izleyip beğenmenizi istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Canınızın sağlığı ve abone olmayı unutmayın. Bak sen, sen unutma lan, unutma. Görüşürüz. Abone ol. Abone ol.